Bu videoda Batı'nın her zaman ilgi odağında geleneksel bir yapı olan geyşalık kavramını uzun uzun anlatmayacağım size. Videonun konusu da zaten farklı ama kısa bir hatırlatma geçmeden de edemeyeceğim. Geyşalığın kültüründe vücudunu satmak değil, zenginlik ve güç için yeteneklerini satmak olduğu belirtiliyor. 1920'lerde 80 bin civarında olan geyşaların sayısı 1980'lere gelindiğinde kültürel değişim ile 10 binlere kadar gerilemiş. Birbirinden değişik ipek kimonoları, alımlı beyaz makyajları, ilginç aksesuarları ve aldıkları eğitim ile Japon kültürünün önde gelen unsurları arasında yer alan geyşaların sayısı bugün 1000 civarında. Geisha Japonca sanatçıya yakın bir anlama geliyor. Resmi olarak fahişelik ile hiçbir alakası yok fakat şimdilerde popüler kültürde karşılığı maalesef bu. Geyşaların sanatta yetkin olması çok önemli. Çoğunlukla dans ve müzik konularında eğitiliyorlar. Kaligrafi öğrenen de var ama sayısı oldukça az. Lezzetli yemekler, sunum ve özellikle çay servisi geyşa eğitiminde çok önemli. Geyşaların saçları uzun uğraşlarla şekillendiriliyor ve 3-4 gün dayanması bekleniyor. Bu yüzden geyşalar uyku pozisyonlarını, saçlarını asla bozmayacak şekilde ayarlıyorlar. Görüntülerine gelince klasik geyşa makyajının dışına çıkmaları yasak. Şimdi gelelim asıl konumuza. Bizler için halen gizemini koruyan geyşaların daha önce hiçbir yerde görmediğinizi düşündüğüm mayolu fotoğraflarını izleyeceksiniz. Rob Oshle tarafından düzenlenen geyşaların mayo giydiği fotoğrafları sizin için de derledim. Keyifli seyirler diliyorum dostlar.